Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Ring Magazine Top on sıralamalarını ağır siklette sizlere yorumluyor olacağım. Tabi listeye yeni gelen isimler de var. E, listeden çıkan isimler de var. Bakalım e, tek tek son sıradan ilk sıraya kadar şampiyon olan Oleksandr Usyk'e kadar e, gideceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. onuncu sırada Efe Ajagba bulunuyor. Şu anda kendisi W B C'nin zaten Silver kemerine sahip. O yüzden onuncu sıra e, çok da kötü değil ama listede olmasa daha iyi olurdu sanki. Ve dokuzuncu sırada Fabio Wardley listeye ilk defa girdi. Dolayısıyla e, tabii ki Frazer Clark'ı birinci roundda knockout ettiği için e, bu kadar hani listeye almışlar e, ilk defa diye düşünebiliriz. Ama bence dokuzuncu sırayı hak etmiyor kesinlikle. Filip Hrgovic sekizinci sırada bulunuyor. E, zaten kendisi çok abartılan bir boksör. Ben listede bile olmaması gerektiğini düşünüyorum. En son Daniel Dubois'a yenilmişti. E, ve şu anda sekizinci sıraya koymuşlar ve yüz elli beş haftadır listedeymiş Filip Hrgovic. yedinci sırada Anthony Joshua zaten en son Daniel Dubois yenilgisinden sonra prestiji düşmeye başladı. Dolayısıyla dörtte mağlubiyeti oldu. E, listede dört yüz altmış yedi haftadır bulunuyormuş Anthony Joshua ve yedinci sıraya kadar geriledi. Martin Bakole altıncı sırada, en son Jared Anderson galibiyeti almıştı. E, yine gayet makul bir sıralama Martin Bakole için. E, hatta belki bir sıra daha yukarıya konulabilirdi diye söyleyebilirim. Agit Kabayel beşinci sırada şu anda, en son e, Frank Sanchez'i yenmişti. Ki kendisine ben zaten balon diyordum sürekli Frank Sanchez'in. E, dolayısıyla bir balonu yenerek bu kadar yukarıya çıkması aslında e, çok da iyi değil. Yani yedinci sekizinci sıralara belki Agit koyulabilir ama e, bu kadar yukarılara koyulması biraz da e, fazla olmuş diye söyleyebilirim. Zhilei Zhang yine aynı şekilde dördüncü sıraya koymuşlar. Ve bence Zhilei Zhang de beşinci ya da altıncılığı hak ediyor. Yani bu kadar da yukarıları hak ettiğini düşünmüyorum e, Zhilei Zhang'in. Evet, üçüncü sırada da Joseph Parker var. Ee, Yeni Zelandalı boksör. Ee, üçüncü sıra tabii ki e, Joseph Parker için e, yine makul kabul edilebilir. üç ya da dördüncü sıra e, gayet uygundur Joseph Parker için. Son, çünkü son aldığı galibiyetler hem Zhilei Zhang'e karşı hem Deontay Wilder'a karşı e, güzel bir hani e, galibiyet serisi yakaladı. Bunlardan dolayı üçüncü sıra gayet makuldür. Ve ikinci sırada I B F şampiyonu e, Daniel Dubois bulunuyor. Gayet e, güzel bir sıralamada e, şu anda bulunuyor. En e, doğru bulduğum yerlerden birine koymuşlar Daniel Dubois'ı. Yani şu ilk üç gerçekten çok doğru olmuş e, diye söyleyebilirim. Tyson Fury birinci sırada. E, Oleksandr Usyk'e yenildi sadece ve son maçta gayet iyi bir şekilde dövüşmüştü. Oleksandr Usyk'e karşı beş round net şekilde almayı başarmıştı. E, bu da gayet güzel bir sıralama olmuş ve şampiyonumuz da Oleksandr Usyk listede iki yüz haftadır bulunuyor. E, kendisi son e, Undisputed, yani tartışmasız ağır sıklet dünya şampiyonu e, ve şu anda da I B F kemeri haricinde tüm kemerler kendisinde bulunuyor. Zaten Ring Magazine kemeri de e, Oleksandr Usyk'te olduğu için burada champion diye göstermişler diye söyleyebilirim. Evet, e, bu listeyle alakalı yorumlarım bu şekildeydi. Sizler de e, bu yapılan e, top on listesiyle alakalı düşüncelerinizi lütfen videonun altına yazmayı unutmayın. E, böyle videoların gelmesini e, istiyorsanız, devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoları beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da lütfen unutmayın. E, kanalımıza e, katıl butonundan e, dilediğiniz bir seviyeden de bana destek verebilirsiniz e, diye hatırlattıktan sonra e, bu videoyu bu şekilde tamamlayalım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.